Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte tavada 5 dakikada yapabileceğiniz şöyle harika zarf börekler hazırlayacağız. Yumuşacık, inanılmaz kolay ve lezzetli, kat kat yapılan muhteşem bir şöyle tava böreği. Umarım sizler de keyifle izlersiniz arkadaşlar. Videoya beğenilerinizi bırakmayı unutmayın lütfen. Abone olarak da destek olursanız çok mutlu olurum. Hadi hep birlikte bu muhteşem lezzetin yapım aşamalarına geçelim. Evet, harika tarifimizin yapılışına geçiyoruz. Şöyle 4 su bardağı unumu yoğurma kabıma aldım arkadaşlar. Şöyle yarım tatlı kaşığı da maya koyuyorum, toz maya. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Hemen şöyle azar azar suyunu verip şöyle ilkin mayasını içinde eritiyorum. Daha sonra azar azar şöyle ununu alıp güzelce yoğuracağım. Çok öyle aşırı mayalı bir hamura ihtiyacımız yok. Yarım tatlı kaşığı maya koydum. Bir 15 dakika dinlendireceğim sadece. Ondan sonra yapmaya başlayacağım. Maya pişerken daha böyle güzel pişmesini sağlıyor. Evet, şöyle hamurumu yoğurdum. Şimdi üzerini kapatıp bir 15 dakika dinlenmeye bırakacağım. Evet, hamurumu bir 15 dakika beklettim. Hemen şöyle tahtama aldım. Üzerine de şöyle biraz un serpiyorum. Hemen şöyle hamurumdan şöyle bezeler alacağım. Evet, şu şekilde bezeler alıyorum. Hemen şöyle altına da üstüne de ununu sürüyorum. Ve şöyle hemen bezemi açmaya başlıyorum.
Yapışmaması için arada şöyle un serpebilirsiniz. Evet, tahtam küçük geldiği için tezgahımın üzerinde yufkamı şöyle büyüttüm. Hemen şöyle üzerine eritmiş olduğum tereyağımı gezdiriyorum şu şekilde. Şöyle her tarafına da süreceğim. Çok fazla yağlamamıza gerek yok. Hemen şöyle güzelce her tarafını yağlıyorum. Şöyle bir katını üzerine kapatıyorum. Hemen şöyle peynirli, maydanozlu iç koyuyorum. Şu şekilde. Hemen şuradan da bir kat alıyorum. Şu şekilde. Bu tarafını da üzerine katlıyorum. Hemen burasına da biraz şöyle tereyağı sürüyorum. Ve hemen bu katını da şöyle kapatıyorum. Şu şekilde. Zarf gözlememiz bu şekilde hazırlanmış oluyor arkadaşlar. Şimdi tavaya alıp hemen güzelce pişireceğim. Tavama çok az yağ koydum. Şöyle hemen şöyle gözlememi de içine koyuyorum. Ve güzelce hafif böyle kızarmasını bekliyorum. Evet, gördüğünüz gibi harika bir şekilde şöyle kabararak pişiyor. Şimdi hemen şöyle çevireceğim diğer tarafını.
Evet, şöyle ilk gözlememi çıkardım. Nar gibi de kızardı. Hemen şöyle bir tane daha attım içine. O da güzelce şöyle hafif kabararak pişiyor. Evet, hepsini yaparak tekrar sizlerin karşısında olacağım inşallah. Evet, hemen şöyle pişirmiş olduğum böyle güzel gözlememin sonucunda sizlere göstermek istiyorum. Diğerleri hala pişiyor arkadaşlar. Gerçekten şöyle güzel güzel kat kat ayrılan harika bir gözleme oldu. Tam ağızlarınıza layık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenilerinizi bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayanlar da abone olursa çok mutlu olurum. Bugünlük de benden bu kadar. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.